Merhaba, ben Fatih. F-Stop'un Işığın Ötesinde serisine hoş geldiniz. Bugün dijital çağın en ilginç ama en tehlikeli konularından birini konuşacağız. Fotoğraf manipülasyonu ve gerçeklik algısı. Eskiden fotoğraf denildiğinde aklımıza kanıt kelimesi gelirdi. Çünkü fotoğraf o anın aynasıydı. Ama şimdi işler değişti. Dijital araçlarla bir fotoğrafın gerçeğini değiştirmek artık çocuk oyuncağı. Manipülasyon nedir? Fotoğrafın üzerinde yapılan dijital düzenlemeler demek. Işığı, rengi ayarlamak bir yana artık bir objeyi silebilir, yenisini ekleyebilir, hatta bambaşka bir ortam yaratabiliriz. Photoshop'un ortaya çıkmasıyla bu müdahaleler sıradanlaştı. Ama her zaman masum değil. Gazetecilikte işler daha da ciddi. Mesela iki bin üç yılında Los Angeles Times'ın bir foto muhabiri Irak'ta çektiği iki kareyi birleştirip tek bir fotoğraf gibi servis etti. Bu ortaya çıkınca işten çıkarıldı. Çünkü haber fotoğrafında gerçek değiştirilemez. Türkiye'de de benzer bir örnek yaşandı. iki bin yirmi birde Reuters, Türkiye'deki pandemi normalleşme haberinde kapalı dükkanların önünde kağıt toplayan bir işçinin fotoğrafını kullandı. Aynı haberin Fransa ve Finlandiya bölümlerinde ise renkli, canlı görüntüler vardı. Bu farklı kareler tepki topladı. Bazıları bunu algı yönetimi olarak değerlendirdi. Manipülasyon sadece gazetelerde değil, sosyal medyada bunun bir parçası. Instagram, Snapchat gibi uygulamalarla hepimiz filtreler kullanıyoruz. Cildimizi pürüzsüzleştiriyor, yüz hatlarımızı değiştiriyoruz. Bazen fark etmeden bambaşka biri gibi görünüyoruz. Ama bu filtreler zamanla güzellik algımızı da değiştiriyor. Araştırmalara göre sürekli kusursuz görüntülere maruz kalan gençler kendilerini daha çok eleştiriyor ve özgüven kaybı yaşayabiliyor. İşte tam bu noktada görsel medya okuryazarlığı devreye giriyor. Artık gördüğümüz her fotoğrafı sorgulamamız gerekiyor. Gerçek mi yoksa oynanmış bir görüntü mü? Haber fotoğraflarında gerçeğin değiştirilmesi ciddi bir etik sorundur. Gazetecilikte her zaman gerçekliğe sadık kalmak zorundayız. Çünkü fotoğraf bazen milyonlarca insanın gerçeğe bakışını şekillendiriyor. Bir yeni medya öğrencisi olarak şunu öğrendim. Teknoloji her geçen gün gelişiyor. Manipülasyon teknikleri de öyle. Ama bizler etik değerlerimizi kaybetmemeliyiz. Fotoğraf sadece estetik değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluktur. Bugün sizinle manipüle edilen karelerin ardındaki gerçeği konuştuk. Ben Fatih. F-Stop için hazırladığım bu bölümdeydiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.